Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Paws to Market hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi Paws'a geldiğimizde uzun zamandır Paws hakkında video çekmiyordum. Günlük komboları vesaire hepsini paylaşıyorum ama bu biraz bilgi videosu niteliğinde olacak. Şimdi Paws'ın gidişatı nasıl arkadaşlar? Paws şu an Blum tarafından destekleniyor ve Dogs ya da Notcoin tarafından desteklenmiyor ve onların ortak projesi değilmiş. Yani bunu öğrenmiş olduk günler önce. Zaten birçok arkadaşımız bunun farkında. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim ve bunu tekrarlamak istedim. Neden arkadaşlar bu önemli? Çünkü Dogs ve Notcoin iyi kazandıran projelerden bir tanesiydi. Paws bunlardan bağımsız olarak kazandıramaz mı? Tabii ki kazandırabilir. Şimdiye kadar bizi yoran bir proje olmadı. Fakat giderek yatırıma dönmeye başladı mantığı. Biliyorsunuz ki oy kullanmada yıldız alıyoruz, harcıyoruz ve dikkat etmenizi istediğim belirli noktalar var. Eğer Paws puanınız yüksek değilse ve burada ben Telegram kanalımda tüm günlük kombolarını, gizemli görevlerini anında paylaşıyorum. Övünmek için söylemiyorum. Türkiye'de ilk paylaşan ve hızlıca duyuran kanallardan birisi benim. Bunların çözümlerini kendim uğraşarak yapıyorum. Yapamadığım takdirde globalde, nette araştırıyorum ve uğraşıyorum yani bunları çözmek adına. Bundan ötürü emeğimizin karşılığını alabilmek adına bizi takdir edip destek veren insanlara canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bunları kaçırmayın dostlarım. Bu gizemli görevler önemli. Eğer bunları kaçırırsanız Paws puanınız daha düşük olur ve yatırım yapacağınız zaman yıldız oylamada kullanacağınız o yıldızları birazcık daha tedbirli olun. Yani bin yıldız, beş bin yıldız, on bin yıldız bu tarz tutarlarda yıldız basmanızı önermem. Projeler gelir, otuz yıldız basabilirsiniz. Her projeye on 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 yıldız basarsınız. Bu belki dokunmaz. Ekstra size Paws kazandırır. Ha, kazanacak projeyi zaten nokta atışıyla biliyoruz, sizlere söylüyoruz. Onlar da kazanıyor. İkidir şaşmadı bu. Yeni görevi de anlattım. Onun kombosu shorts videolarımızda mevcuttur. Şimdi önemli bir husus da şu var. Paws otuz Aralık'ta listelenecek tarzında birçok yorum geliyor. Dostlarım evet, CoinMarketCap'te böyle bir bilgi gördük. Ama Paws'ın yaptığı açıklama bu şekilde değil. Bizim önceki kriterimiz Paws olacak. Bakın Paws ne diyor? Önemli detaylar. Paws çiftçilik sezonu farming Aralık ayında sona eriyor. Kesin tarihi duyuracağız ancak emin olun bununla sınırlı kalmayacağız. Belki otuz Aralık'ta Paws'ın farming'i bitebilir. Yani artık görevleri vesaire yapamayız. Bunlar sonlanabilir. Paws zaten yeni bir proje dostlarım. Yani şu an hiçbir Pre-market'ta listelenmedi. Yani daha doğru düzgün oyunu oynayamadık. Gizemli görevleri yapıyoruz. Belki hani bunlarla ilerleyen bir projedir ama bu kadar hızlı bir şekilde Aralık ayı içerisinde ben Paws'ın tak diye listeleneceğini düşünmüyorum. Belki farming biter, Ocak ayında listelenebilir, Şubat'a sarkabilir ama bu tarihler arasında listelenme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu benim görüşüm ki Paws da zaten bu konuyla alakalı herhangi bir açıklama yapmamış. Mesela Bitget borsası da Paws'ın Notcoin ve Dogs tarafından desteklendiğini dile getiren bir paylaşım yapmıştı. Orada karışıklık olmuş mesela. Bundan dolayı CoinMarket'ı, CoinMarketCap'te gördüğümüz aha bu böyle dediyse tamam kesin otuz Aralık'ta listelenecek tarzında düşüncelere kapılmamanızı rica ediyorum sizlerden. Paws bu şekildeydi. Şimdi Tomarket'a geçiş yapalım. Şimdi Tomarket'ın yirmi Aralık'ta listeleneceğini biliyoruz. Az bir süre kaldı dostlarım. Burada neler yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Bitget borsasında pre-market'ta şu an listelendi. Gate nokta i o'da da aynı şekilde pre-market'ta var. Belki KuCoin'e falan da düşmüştür. Şu an net olarak bakmadım. Ama listelenmemesi için artık hiçbir sebep yok. Çünkü bizi kaç kere erteledi, erteledi ve kullanıcı kaybediyor bu şekilde. Şimdi görevler kısmına gelelim. Günlük komboları kanalımda paylaşıyorum dostlarım. Sizlere hemen paylaşıyorum. Önce bakın buradaki görevi yapıyorsunuz. Şunu talep edeyim, ben yapmışım. Burada görmüş olduğunuz gibi YouTube görevi var. Bunu tamamlıyorsunuz. Sonra gelip buradan komboyu yapıyorsunuz. Size sayı olarak yazıyorum. Mesela iki, sekiz, on diyorum atıyorum. İkinci sıradaki emojiyi, onuncu sıradaki emojiyi, on ikinci sıradaki emojiyi, bunların sırasını yazıyorum. Görselini de paylaşıyorum. Bunu tamamlayabilirsiniz. Bonus görevleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra tomato kazandırır. Bizim için önemli olan haftalık kısmına tıklayalım. Bakın şu an ben geri sayım bitince üç gün sonra dokuz bin dört yüz doksan beş adet Toma talep edebileceğim dostlarım. Bana bunu gösteriyor. Burada ek bir şey daha var. Bakın level sisteminde görmüş olduğunuz gibi burada level'ınızı yükseltebilirsiniz dostlarım. Kullanabiliyorsunuz. Bu airdrop miktarınızı etkilemiyor. Gördünüz mü? Ben şu an yükselttim. Geri geliyorum haftalık sisteme. Yine geri sayım bitince dokuz bin dört yüz doksan beş adet Toma talep edebiliyorum. Level neye yarıyor? Buradaki takviye var ya, sizin daha fazla Toma token'ı kazanmanızı sağlıyor. Level'ınız ne kadar yüksekse o kadar hızlı bir şekilde Toma kazanabiliyorsunuz. Free kısmına gelerek buradan spinleri yapabilirsiniz. Bakın bin Toma kazandırdı bizlere. Yine sağ alttan airdrop sekmesine tıklayalım. Burada bakın listing sezonu diyor airdrop'u. Şu an Toma'nın yüzde sekseni topluluğa ait diyor ve yüzde altmışı, altmış üçü dağıtılmış dostlarım. Geriye kalan yüzde on yedilik dilimi şu an dağıtılmaya devam ediyor diyor. Bunu da nasıl kullanabilirsiniz diyor. Bakın Hileciler yayınla bunları halletmişler. Şu an davetle Toma kazan kısmında yirmi dokuz Kasım'da başlamış. on milyar Toma'yı aç ve paylaş diyor. İkiniz de kazanın diyor. Hemen buraya gelelim. Erken olanlara zaten bir dağıtım yapıldı. Burada ödülüm benim altı yüz kırk bir Toma dostlarımızdan gelen. Arkadaşlarını Toma açmaya davet et diyor. Bunu size bırakırım. Dilerseniz buradan Toma'ları açarsınız. Siz de ben de Toma kazanmış oluyorum dostlarım. E tabi büyük bir Toma kazandırmayacak bize ama ek Toma ek Toma'dır diye düşünebilirsiniz bu şekilde. Geri gelelim. Bakın C E X ön yatırma diyor. Yakında, yani borsalara yatırma diyor. Yakında borsalara yatırabileceğiz ve C E X listelenmesi yirmi Aralık'ta. Buna da çok fazla bir süre kalmadı. Bu şekilde tomarket'ta listelenecek ve bu projeden de artık kurtulmuş olacağız dostlarım. Umarım ki güzel kazandırır. Ne yapabilirsiniz? Görevleri tamamlayın. Unutmayın bu görevleri. Ekstra gelip burada farm yapabilirsiniz. Bakın iki yüz kırk dokuz dakikada bir farm yaptırıyor sizlere. Gelip burada spinleri kaçırmayabilirsiniz. Günlük komboları Telegram kanalımda paylaşıyorum. Bunu halledebilirsiniz. Level sisteminizi yükseltebilirsiniz. Yıldızı ne kadar topladıysanız oyun oynayarak yıldız toplayabiliyorsunuz. Toma kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor süreç. Çiftçilik havuzunda farm yapıyorsunuz şu an ama ilerleyen günlerde listelenmesine yakın tarihlerde farm yapmayın. Ne olur ne olmaz. Kilitli olur, bir şey olur. Benim tavsiyem bu şekilde nacizane. Şimdilik yenilikler ve detaylar tomarket hakkında da bunlar.